Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sackboy serisinin üçüncü bölümündeyiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu da kırın. Vah vah vah. Ben başlayalım. Bugün online girebiliriz ha haberinize. Bugün online'da arkadaşları çağıracağız. Çevrimiçi oyna. Oyun kur. Şimdi çok oyuncu oyun kuracağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben yirmi bir kasmıştım videodan önce. De, şimdi de sıra burası da. Hemen girelim. Yetti mi yetmedi mi? Bu nasıl bir şey? Ama neyse. Hemen başlayalım. Ne oluyor lan? Ay dur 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 dur. Kaçmaz. Yok biliyorum. Biliyorum olmaz olmaz. Şimdi arkadaşlar geçelim. Açılmıyor lan. Heh. Şimdi geçelim. Yoksa videodan ses çıkmıyor online'a girmezsek. O yüzden böyle yapıyorum. Kapatmazsak, kapatırsak ses çıkmaz lan. Nasıl gireceğiz lan buradan? Ha, buradan çıkacakmışız. Çıkacakmışız. Hemen devam edelim. Ben de böyle bir şey olamaz. Devam. Orada kesin hayalperest var demiştim. Buradan nasıl geçeceğiz? Nasıl alacağız lan onu? He, burası. Abisi oyuna katıldı. Tamam, daha hemen alalım şunu arkadaşlar. Geldi. Siz de gelin. Oo, tamam hemen girelim bunun içine. Lan! Nasıl kafa atarsınız? Bana kafa atıyorlar ya. Bana kafa atıyorlar. Ben biliyor muyum? Bana kafa atıyorlar. Nasıl çıkılıyor lan? Heh. At onların üstüne. Bam diye at. Bam bam bam. Ya atıyor musun artık? Nereye atıyorsun ya? <gasps> Like atıp abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu kırın arkadaşlar. Lan! Girsene oğlum ya. <laughs> Giremediği için. Bu yalan beşan atla diyor. Kapat. Video çekerken alınmaz ya. Neyse arkadaşlar. Lan ne oluyor? <laughs> Oraya gidip ölürün mü? Ben biliyorum nerede. Burada bir tane şey var. Yes be. Bir tane var.
Kaç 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 kaç. Hemen üste gidelim arkadaşlar. Umarım sizi rahatsız etmemiştir o ses. Dın dın diye bir ses. Ha, ortaymış. Ya burada şey yeri var, gelsene ya. Ben gireceğim. Arkadaşlar şimdi girdik bu yere. Aa, liste. Patlamadan bunları alacağız. At onları, at. Patlama. Aa, be patla. Patlamıyor. Bir tane bile kaçırırsan kaybediyorsunuz. At onu da. Ve öl. Evet, mükemmel bir bitirdik arkadaşlar bunu. Al onu. Gel yes be. Yes ve bitirdik. Şimdi çıkalım. Nasıl gideceğiz? Zıplaya zıplaya gideceğiz. Ne yapacağız? Ya bu nasıl bir şey? Yuvarlanan bir şey atıyorlar ya. Ayı gibi bir şey bu yani. Siz bende dalga... <laughs> Çık lan. Hayır. Ay yedik. Ölme ölmeyeceğiz. Ha ha. Ha. Hadi arkadaşlar. Geçtik. Gelin. Arkadaşlar bu bu video. Lan ben nasıl gideceğim? Arkadaşlar ya. Hayır, benim nerede? Beni bekleyin lan. Ben neredeyim lan? Beni bekleyin. Ha, hemen gelelim. Gir. Ha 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 ha. Şimdi arkadaşlar, aa boss gelecek, biliyorum bu bölümü. Berbat Showman. Kaç. Kaç. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Ya yürü gitsene be. Bas. Ölmeyeceksin bu bölümde kardeş. Aa.
Aa, en sondakini bulduk. E, ikisini bulamadık. Ah. Arkadaşlar ikisini bulamadık. Onu da video dışında buldum. Lan! Öldük ya hadi. Aha kaybetti. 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 Kaybetti arkadaşlar. Kaybetti. Kaybetti. Ha ha. Wow wow. Evet be. Mükemmel bir şey. Wow, nasıl ya? Ama ben kupa yapacağım. Ben kazandım en çok. Mükemmel bir resim fotoğrafı. O nerede konuşuyor ve bu nasıl fotoğraf lan? Kardan adam fotoğrafı aynen. Yetti mi yetmedi mi? Onlar da kalmış. Onlara da boş verelim. Ya artısı. Yüksek zirve. Ve hemen bitirdik. Arkadaşlar. Bu seriden daha fazla için abone olun. Hadi git. Ve yeni şey geldi. Ben bunu da girerim. Bu video uzun olacak neyse. Gir. Ben şunu seçeceğim. Az önceki robot nerede lan? Ha, bu. Elinde kaşık var. Ne saçma bir şey bu ya. Kaşık. Kaşık. Kaşık var bende. Kalp yapıyorum. Kalp yapıyorum. Kalp yapıyorum. Kalbi içime soktum. Oh, cennet fen fonu si fansi. Dadan, dadan, dan dadan dadan. Köylü bir ses çıkarıyor. Evet arkadaşlar şimdi gidelim. Ya bu nasıl bir ses ya Allah aşkına ya. Dans etmeyi bırak da. Heh. Başka yoktu ben biliyorum. Bu şarkıda ben bile dans ederim. O bile dans ediyorsa ben bile dans ederim. Lan beni bekleyin. Lan beni bekleyin lan. Ya beni bekleyin ya.
Hareket ediyor ya. Dur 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 dur. Şurada bir şey vardı. Yok orada değildi, bir dakika. Bir yerde vardı. Bir şey vardı, dur lan. Ya dur ya durun. Ha biliyordum öyle olduğunu. Onun öyle olduğunu biliyordum. Alın lan. Ya mal mısın? Hayır tekrar oyna ya. Mal mısın ya? Onu alamadık. Arkadaşlar ya onu alamadık ya. Tekrar oynamamız lazımdı. Ne yapalım? Şimdi çıkalım arkadaşlar. Başlayalım. Gelsene lan. Gelin. Yes. Hadi yaklaş. Evet, hiç ölmemem lazım. Geliyor. Yoksa alamıyorsunuz. Hayır lan dur. Ha, tamam şimdi devam edelim. Oh. Dur dur dur. Ah, ah, ah. Geç. Geç. Oh. Keçi geldi bu sefer. Kadın yerine. Ha ne oluyor lan? Ah topla. Ee, şuradaki. Yes. Geldi online'daki. Ah ah ah. Lan gelin. Aha ha taktiğe bak. Lan.
Şeyim gitti ya. Neyse. O video dışı. Orada işte Hayalperest küresi vardı. Vardı. Vardı işte. Toplayamadık onu. Lan gelsenize. Sizin yüzünüzden öldüm hep. Hadi lan. Lan direkt ilerlemeyin ya. Belki hayalperest küreleri vardır. Lan çıksana artık. Çık lan artık. Ölen bir daha doğamaz. Bitti. Hayır hayır ya. Belki bir yerde vardı. Yandı, bölüm tamamlandı. Arkadaşlar mükemmel bir videodu. Daha fazlası için like atın. Videoya gitmiyor video tabii. Aa, arkası arkası. Çek. Ben neredeyim lan? Ben neredeyim oğlum? Beni mi e, yok ettiniz? Beni yok etmişler. Bir tanesini alamamışız. Neyse ben bunu video dışı bakarım. dört ve beş alamamışız. Şimdi devam edelim. otuza geleceğiz. Onu biliyorum zaten onu. Hadi gidelim. Dur lan. Ona gitmeyelim. Ona gitmeyelim. Hayır. Bu. Bu. Ben kaşık olmak istemiyorum elimde. Kaşık olmaz. <laughs> Ben bebek miyim oğlum ya? <laughs> Ne yaptık ya? Dünyada.
Hmm, kumaşı normalden büyük bir kafası var. Sen minik bir sek olmalısın. <laughs> Sizin türünüze her yerde rastlanmıyor. Selamlar, ismim Geralt Stratoslav. Sanat dünyanın en iyi yaban hayatı uzmanıyım.
Hadi ya geç hadi ya.
Curcunanın yerel hayvan topluluğu üzerinde yarattığı bin bir türlü anormal yüz etki var.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bu zavallı optiklerde olduğu gibi. Elinden geldiği kadarını ağıllarına götürmeyi deneyebilirsin.
Kaçmadan ben güzel.
Sana minnettar kalacaklar, gör bak. Hadi olabildiğince çok opçiyi güvenli bir şekilde ağıllarına sokmaya çalış.
Gel be. Sen de gel. Ha. Sen zaten girmişsin. Atma lan onu. Nereye düştün? Nerede o şimdi? Hemen at. Sen atsana oğlum. Hayır. Lan neden atıyorsunuz? Bir daha bu online'a girmeyeceğim. E birincisi nerede şimdi? Lan girme. Birincisi nerede? Lan birincisi nerede? Girme bak seni döverim. Heh tamam. E birincisi nerede? Ya, ya ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun? Koy şunu ya. Ya koysana. Çıkarıyor ya. Lan ne yapıyorsun? Mal ya. Senin yüzünden her şey. Online'dan çıkacağım ya. Şu oyundan çık. Çıkarttım ya. Yürü gidin ya. Allah Allah. Üç, üçüncüsü nerede? Arkadaşlar. Üçüncüsünü mal gibi atmışsınız işte. Nerede bu üçüncüsü? Ya nerede ya? Malsınız işte. İşte bu online'ı bu yüzden oynamayacaksın. Oynamayacaksın ya. Diğer videoda bulacağım ya. İşte bu online'ı bu yüzden oynamayacaksın. Allah Allah. Online'ı bu yüzden oynamayacaksın. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Kaçma şansı yok. Gel. Gel.
Sen de gir lan. Üçünüz de girin. Girin lan. Sen orada durma lan, gir. Orada kalmayı bırak. Haha. Gir lan içeri. Gir. Bir. Bir tane mi kaldı? O da buradadır. O da yokmuş. Vardı bir tane burada da. Biliyorum. Az önce buradaydın lan. Neredeydin az önce lan sen? Az önce sen neredeydin lan? Ha biliyorum biliyorum. Dur, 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 dur. Malsın işte. Gir lan. Oraya da gir. Köşeye de saklanacak yer yok. Kutuyu kaldırdım. Gel lan buraya. Bir video uzun oldu, uzun yapıyor bu videoyu ya. Gel lan buraya. Gel lan. Heh. Tamam olacaksın. Şimdi. Birinciyi almadım çünkü. Al, biliyorsunuz. O amına kodumların önünde. on tane var burada biliyorum. At. dokuz oldu. At lan şunu. sekiz oldu. Gel buraya. Aldık sizi de. Sen gelsene ya. yedi oldu. Sen de gel ya. Yuvana kavuşacaksın. altı oldu. Çekemem çünkü yasak. üç kişi lazım. Ben de bunu ne yapacağız? Bunu oraya çekeceğiz.
Gelin buraya. Bak yer açıyorum sizin için. Yer açıyorum, gelin. Ya bir git ya. Her bir küresi için. Evet. Gel buraya. Gel. Ne kaçıyorsun ya? Haha keriz keriz keriz. Git tamam ya. Dört oldu. Diğeri nerede? Diğeri nerede lan? İşte buraya mı saklandın gide gide? Üç oldu. Orada da biliyorum. Orada da bir tane var. İki oldu. Orada bir tane vardı. Oraya çıkmış salak. Burada varmış. Bunun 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 burada ne işi var? Allah Allah. Burada ne işi var ki? İkisi de burada. Onu nasıl ben çıkacağım oraya? Düşünmüşsün oyun. Şimdi aşağı düşeceğine eminim. Sen bir gel, bir gel, bir gel. Ver lan onu da bana. Bir baştakini daha sonra ararız arkadaşlar. Bitti değil mi? Evet.
Hiç de fena değil. Diğerlerine yazık oldu ama ya. Kendime not düşüyorum. Ve hopçiklerden birini tek başına...
Diğerleri nerede yazık oldu söyleyeyim mi? O online'dakiler mal gibi şey dedi. Mal gibi attılar, o yüzden bir de yazık oldu diyorsun. Onlarla bir oyun oynanmaz oğlum. Bir de plus gereklidir diyor aynen. Sallas. Ve mükemmel bir şey yaptık. Hiç ölmeden bitirdik. Tabii hiç ölmeden bitireceğiz. Çünkü canavar var. Arkadaşlar bu video sayesinde bu haritayı bitireceğiz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.